Evet, hepimiz stresli, dağdağlı, sıkıntılı bir hayat yükünün, bir meşakkatin içindeyiz. Hepimiz geçim derdindeyiz. Hepimiz sabahleyin kalkıp iş yerlerinde çeşitli insanlarla birlikte bir hizmet veriyoruz. Bir üretim içindeyiz. Elbette ki karşılıklı ilişkilerimizde sıkıntılarımız da olur, mutluluklarımız da olur. Müsamahakar olmaya ne kadar muhtacız? Affedici, bağışlayıcı olmayı ne kadar istemeliyiz? Bu dünya böyle olursa tatlı ve güzel olur. İşte bu sohbetimde çok kısa bir şekilde bir iki anekdotla çok bize, hepimize lazım olan müsamahadan, hoşgörüden, affedicilikten bahsetmek istiyorum. Şimdi eğer yeryüzünde bir insanın bir insanı affetmemesi söz konusu olsaydı, affetmemeyi hak eden en büyük insan Peygamberimiz olurdu. Şimdi bakın, Peygamberimizin iki Taif seferi var. Biri 10. Peygamberlik yılında, Mekke dönemindeyiz henüz. Amcası ve eşi Hatice ve amcası Ebu Talip vefat etmiş. Bir dış destek için şeye gidiyor, Taif'e gidiyor. Taifler taşlıyorlar. Mekke'den gizleyin, haber vermeyin diyor, haber ulaştırıyorlar. Sizin filan adamınız geldi, dövdük, sövdük, gönderdik gibilerden. Böyle alay ediyorlar. Bir bay evine sığınarak taşlardan, kanlardan kurtuluyor. Şimdi böyle bir durumda ilgili melek geliyor, Cebrail aleyhisselam. Eğer diyor sen istersen şu Mekke ve Taif arasındaki dağları Allah birleştirecek ve çatır çatır sana kötülük edenleri helak edecek. Senin bir dudağından çıkacak kelama bağlı. Efendimiz diyor ki hayır, öyle istemem. Öyle istemem. Bir gün inanırım ve inanmak istiyorum ki bunlar bu gerçeği bugün görmüyorlarsa bunların sulplerinden, zürriyetlerinden gelecek yeni bir nesil Allah'ı bir bilecek, tevhid ehli olacak ve benim de peygamberliğimi tasdik edecek. Onların hidayetlerini dilerim, ıslah olmalarını dilerim diyor. Aradan yıllar geçiyor, hicret yapılıyor. Medine'nin son yıllarındayız. Mekke fethediliyor. Mekke fethedildikten sonra Hevazin seferi var. Hevazin'de mağlup olan Hevazin kabilesi mensupları Taif'e sığınıyorlar. Taif sağlam bir kalenin ve hisarın içindeydi. Turistik bir yerdi, zengin bir kasabaydı o zaman. Ve uzun bir süre Peygamberimiz orayı almak için kuşatıyor. Fakat mümkün değil o günkü savaş aletleriyle almak. Ama dışarısı tamamıyla Müslümanların elinde.
Şimdi bu Taifler çok çektirdi ya Peygamberimize. Sahabeden biri gel diyor ki ya Resulallah bunlar size çok ettiler. Yani peygamberliğinizin ilk yıllarından beri, 10. yıldan beri yapmadıkları kalmadı. Beddua edin de helak olsunlar. Yine dedi ki yok ya Rabbi, bunların helak olmalarını istemem. Islah olup senin birliğine ve ben peygamber birliğine inanmış ve peygamberliğimi tasdik etmiş olarak huzuruna getirmeni bunların dilerim diyor. Ve yaklaşık ondan bir yıl sonra heyetlerin Medine'ye Efendimizin vefatına tekaddüm eden yıl geldiği yıllarda Taif'ten bir heyet gelerek biz de Müslüman olduk diyorlar. Ve görevlendirilen birkaç kişi daha düne kadar kendi elleriyle taptıkları putu kendi elleriyle yıkıyorlar, Allah'a ibadete başlıyorlar. İşte müsamahanın bir sonucu. Peygamberimiz Mekke'yi fethediyor. Mekke fethedildikten sonra Peygamberimiz Kabe'nin içindeki dışındaki putları yıkıyor, temizliyor ve diyor ki Mekkelilere, kanlı katiller karşısındakiler, kanları, Müslüman kanı kılıçlarında kurumamış daha. 13 sene Mekke dönemi, 10 seneye yakın Medine dönemi, ya 20-23 senedir Müslümanlara düşman olmuşlar. Yani cezaların en büyüğü verilse kimse niye verdin demez. Ve ceza vermekte haklı olur Peygamberimiz. Müsamaha da gerekmez belki. Şeklen baktığınız zaman. Ama o müsamaha peygamberidir. O intikamcı değildir, o gönül almak istiyor. Allah'a dua eder, Allah'tan yardım gördüğü için, onun lütfuyla, yardımıyla fethe nail olduğu için ve sorar, size ne yapacağımı umarsınız? Derler ki sen saygıdeğer, kerim, cömert bir kardeşsin, böyle bir kardeşin de evladısın, senden iyilik bekliyoruz. Zaten biliyorlar da inatlarından itiraf etmiyorlardı o peygamberimizi. Diyor ki bugün size vaktiyle Yusuf'un kardeşlerinin ne dediğini diyeceğim. Haydi hepiniz özgürsünüz, serbestsiniz. Buna genel af diyoruz. Umumi af ilan ediyor. Ama kimin kimi affı bakın görüyorsunuz. Kolay bir af değil. Ama affın ve müsamahanın güzelliği ceza vermeye muktedir olan birinin gücü elindeyken affetmesi önemlidir. O güç yokken affetmenin kıymeti yok, affetme imkanı olmaz zaten. Ama Efendimiz daima affedici olmuştur, gönülleri imar edici olmuştur, gönülleri kazanmaktan yana davranmıştır. Çünkü bir gönlün İslam'a kazanılmasının kızıl develere değişilmeyeceğini, bir insan gönlünü kazanmanın en büyük zenginliklerden daha büyük manevi bir zenginlik olduğunu söylüyordu. Onun müsamahasını da bir ibret dersi olarak bilip örnek almaya çalışmak icap eder.